Evet arkadaşlar, Yavuz Jet üç yüz benzinli çapa motoru. üç artı bir, üç ileri bir geri. Gayet güzel, başarılı bir şekilde sürüyor. Honda motor.
Selamünaleyküm, yedi buçuk milyar.
Arkadaşlar bunların fiyatı altı bin beş yüz lira. Lastik tekerleri var. Arkasına takılan köteni var. Bu kadar. Gayet başarılı bir motor. Honda motor bu. Yavuz Jet üç yüzün Honda motorlusu. Gerçekten de güzel sürüyor bak.